Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasaları analiz edeceğiz. Bitcoin'de dünkü videomuzda bizleri bekleyen riskler olduğunu söylemiştim ve MA50 değerinin aşağı yönlü düştüğünü söylemiştim arkadaşlar. MA50 100 ve 200 aşağı yönlü keserse düşüşler sertleşebilir Bitcoin'de. Bundan dolayı arkadaşlar Bitcoin'de olanların özellikle dikkat etmesi gerektiğini söylemiştik ve bugün bu düşüş altcoin'lere de yansıdı. Özellikle dominansta belli bir artış gelmeye başladığından dolayı altcoin'ler de olumsuz olarak etkilenmeye başladılar. Bunların hepsini analiz edeceğiz arkadaşlar. Piyasadaki önemli haberleri inceleyeceğiz ve daha sonrasında da videomuzun çekilişini yapacağız arkadaşlar. 21. video çekilişimiz gerçekleşecek. Bildiğiniz gibi piyasanın olumsuz şartlarına rağmen biz yine de arkadaşlar dolar olarak iki arkadaşımıza 50'şer dolardan toplamda 100 dolar ödül vermeye devam edeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bitcoin analizimizden hemen videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Bitcoin'den hemen analizlerimize başlayalım. Bitcoin'de baktığımız zaman dün arkadaşlar MA50 değeri hatırladığınız gibi yönü biraz daha yukarı doğruydu. Fakat bugün baktığımızda 58.913 dolarda aşağı yönünü kırdı. Özellikle Bitcoin'de gelen düşüşle beraber, dünkü düşüşle beraber arkadaşlar MA50 değeri yönünü aşağıya iyice çevirdi arkadaşlar. Bu büyük bir tehlike bizler için. MA100 ve 200 değerlerini aşağı yönlü kesmeye başlarsa arkadaşlar Bitcoin'de 30.000 dolar civarlarında soluğu alabiliriz. 30.761 dolarda bir destek noktamız vardı. Tahmin ediyorum eğer MA100'ü ve 200'ü kesmeye başlarsa 30.760 dolar seviyelerinde soluğu alabilir arkadaşlar Bitcoin. Fakat bu yatırım tavsiyesi değil, tamamen şahsi analizlere dayalı bir şey. Bildiğiniz gibi Bitcoin'de zirve geldikten sonra 28 gün içerisinde düşüşler geldiğini söylemiştik arkadaşlar. Bu düşüşlerde sene sonu olmasının da çok büyük etkisi var. Sene sonunda ne olacak diyebilirsiniz. Sene sonunda arkadaşlar bildiğiniz gibi Amerika'daki kripto para sahipleri için vergilendirme aşaması var. Bundan dolayı da özellikle fiyatlarda düşüşler gelebiliyor sene sonlarında. Bundan dolayı temkinli olmamız da gerekiyor. Bu ikinci bir risk Bitcoin'de baktığımız zaman. Dün riskin bir tanesinden bahsetmiştim sizlere, MA50 değerinin yönünü aşağıya çevirmesinden ve bugün de arkadaşlar Amerika'nın vergilendirme sisteminden bahsedeceğim sizlere. Bu da Bitcoin sahipleri için ve altcoin sahipleri için ciddi bir risk teşkil ediyor. Bollinger bantlarını da hemen açtığımız zaman arkadaşlar baktığımızda Bollinger'in orta bandının MA100 değeriyle kesiştiğini görüyoruz. Bollinger'in alt bandının da MA200 değeriyle kesiştiğini görüyoruz. Şu anda bir tek arkadaşlar Bollinger'in üst bandı kaldı. MA50 değeriyle de Bollinger'in üst bandı kesişirse arkadaşlar o zaman tehlike çanları iyice çalmaya başlayacağını söyleyebilirim. Biraz daha Bitcoin fiyatında düşüş gelirse Bollinger'in üst bandı da MA50 değerini aşağı yönlü kesecektir. Burada arkadaşlar risk var mı? Evet, çok büyük bir risk var bana göre baktığımızda. Şu anda daha gelişmeler tam anlamıyla hızlanmadı. Fakat şu MA50 değerinden Biz gelişmelerin hızlanacağını kestirebiliyoruz. Çünkü aşağı yönlü bakıyor yönü ve MA100'ü de ilk aşamada keserse bundan sonrasında çok büyük tehlike çanları çalmaya başlar Bitcoin'de. Bu sizlerde arkadaşlar bir FUD dalgası yaratmasın. Yani korku dalgasına kapılmayın arkadaşlar. Şu anda stop koyun. Sadece bunu söylüyorum sizlere. Temkinli olun, stoplarınızı koyun ve içiniz rahat bekleyin. Bitcoin'de 47.000 dolarda destek noktamız var. 47.000 dolara stop koyabilirsin. Eğer Bitcoin'de 39.371'i test ederse 7.000 dolar aşağıdan tekrardan parçalı alım yapabilirsin. Eğer 30.761'i test ederse de buradan da bir parça daha satın alırsın ve ortalamanı aşağıya çekersin. Yani burada korkulacak bir durum var mı? Korkulacak bir durum yok. İşi bilenler için korkulacak bir durum yok. Yani stopu kullanmayı bilen bir insan için korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Piyasa düşerse bizler her zaman şunu düşünürüz. Piyasa düşerse aşağıdan parçalı alımlar yaparız. Piyasa yükselirse de parça parça kar satışları yaparız. Yani her zaman kar etmemiz mümkün aslında. Fakat sabır birinci öncelik, disiplin ikinci öncelik arkadaşlar. Sabırlı olan insanların bu piyasada para kaybettiği çok nadir olarak görülmüştür. Fakat sabır çok çok önemli. Hemen şimdi Ethereum'a geçelim. Ethereum'da baktığımızda da Bollinger bantlarından şu anda Ethereum'un alt bantta olduğunu görüyoruz. 4090 dolar seviyelerine kadar geriledi. Bunun sebebinin de ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Dominansta bir artış geldi arkadaşlar. Dominansta artış gelmesiyle beraber Bitcoin'de şu anda yeşil bir mum varken günlükte Ethereum'da kırmızı bir mum olduğunu görüyoruz. Dominansa baktığımızda da %41.03'e kadar yükseldiğini gözlemleyebiliyoruz dominansta da. Altcoin Market Cap'e bakalım hemen. Altcoin Market Cap'te de kırmızı bir mum bizleri karşılıyor. 1 trilyon 314 milyar dolar civarında arkadaşlar altcoin Market Cap şu anda. Coin 360'tan da komple piyasaya bakalım. Ethereum'da %5'lik bir değer kaybı var. Bitcoin'de %1'lik değer kaybı var. Sırf dominanstan dolayı arkadaşlar Bitcoin %1 değer kaybı yaparken Ethereum %5, diğer altcoin'lerden Solana %6, Polkadot %6, Terra Luna %6 gibi çok ciddi değer kayıpları geldiğini görüyoruz. XRP'de %8 değer kaybı var. Yani %10'a yakın değer kaybı yaptı altcoin'ler. Dominans da bu aşamada çok önemli. Takip edilmesi gereken bir nokta. Dominans eğer artışını sürdürmeye devam ederse Bitcoin %1, %2 geri çekilmesi yapsa bile altcoin'ler %10 geri çekilmeleri yapabilirler. Bundan dolayı da altcoin'ler de tehlikeli sınıfa girmeye başlıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman çok nadir altcoin'lerin fiyatlandığını görüyoruz. İşte bunların içerisinde Hex Coin'de %8'lik bir fiyatlanma. Dahi bildiğiniz gibi zaten 1 dolar endeksli bir coin. Leo Coin'de de çok cüzi bir fiyatlanma geldiğini görüyoruz. Yani bazı altcoin'lerde sadece şu anda yeşil yanıyor. Diğer altcoin'lerin geneli arkadaşlar kırmızı, hatta koyu kırmızı olduğunu sizlere söyleyebilirim.
Korku endeksini bir kontrol edelim. İnsanlar korkarken biz piyasaya giriyoruz diye söylüyorduk. İnsanlar aç gözlüyken de biz piyasadan kaçıyoruz arkadaşlar, işin aslını söylemek gerekirse. Ekstra korku seviyesindeyiz bugün. 24 puana kadar geri çekildik. Dün 29 puandaydık. Geçen hafta 31 puandaydık arkadaşlar. Zaten geçen ay açgözlük seviyeleri yüksekti bildiğiniz gibi. 24 puana kadar geri çekilmemizin sebebi Bitcoin'deki bu fiyat düşüşünün arkadaşlar. Şu anda insanların gözünde çok ciddi bir ivme kazandığından dolayı insanlar korkmaya başladılar. Özellikle teknik analizlere de baktığımız zaman şu anda özellikle MA50 değeri gibi yönünü aşağıya çevirmesi insanları ciddi manada korkutmaya başladı. Arkadaşlar piyasanın önemli haberlerini de bir inceleyelim ve daha sonrasında Amerika'nın vergisiyle ilgili de konuşmamızı yapalım. Arkadaşlar donanım cüzdan devi Ledger, bildiğiniz gibi Ledger firması kripto para soğuk cüzdanları alanında dünya devi şu anda. Herkes kullanıyor neredeyse. Ben bile kullanıyorum arkadaşlar. Kripto ödeme kartı başlatıyorlar. Şu anda bir kripto para kartı çıkartacaklar ve bu kart üzerinden dünyada arkadaşlar alışveriş yapabileceksiniz. Aynı zamanda bu kartla Bitcoin'inizi Ethereum'a, Ethereum'unuzu Bitcoin'e çevirebileceksiniz. Gerçekten bu da dünya çapında ödeme anlamında böyle büyük bir firmanın ödeme kartı çıkartması kripto paraların günlük hayatımıza daha fazla entegre olacağını düşündürüyor bizlere. Hemen bir diğer haberimize baktığımızda kurumsal firmalar, balina dediğimiz firmalar arkadaşlar her zaman doğru kararlar mı veriyorlar? Şimdi siz kendinizi yargılıyor olabilirsiniz. Ben her zaman yanlış kararlar veriyorum, satıyorum yükseliyor, alıyorum düşüyor şeklinde. Kurumsal firmalar da bu yanlış kararları veriyor arkadaşlar. MicroStrategy'ye baktığımız zaman 82 milyon dolarlık Bitcoin satın aldıklarını görüyoruz. Fakat bunu doğru zamanda mı aldılar? Doğru zamanda almadılar arkadaşlar. 57 bin dolardan ortalaması 1434 adet Bitcoin eklediler sepetlerine. Fakat fiyatların düşeceği izlenimi her zaman vardı piyasada. Bu fiyatlardan daha düşük fiyatlardan alım yapabilirlerdi. Çok ciddi anlamda da şu anda baktığımızda 9 bin dolar daha fazladan aldıklarını görüyoruz. Yani 1434 adet Bitcoin'de de çok ciddi Bitcoin adetinde artış yapabilirlerdi. Fakat kurumsal firmalarda, yani balina dediğimiz firmalar da her zaman doğru kararlar veremiyorlar. Bunu da buradan gözlemleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok yüklenmeyin anlamında söylüyorum yani bunu. Kurumsal firmaların da yanlış yapabildiklerini görüyorsunuz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Biden vergi planında bir artış öngörmüştü Mayıs ayında ve Bitcoin'de çok sert bir geri çekilme gelmişti. Özellikle Amerika'da vergilendirme kripto paralarda beyan esasına dayalı ve bu sene sonlarında gerçekleşiyor. Şimdi sene sonunda çoğu yatırımcı Amerika'daki kripto paralarını satıyorlar. Nisan Mayıs ayları gibi de geri alım yapıyorlar. Genelde Nisan Mayıs aylarında bir artış görebiliyoruz. Fakat Aralık aylarında bir düşüş görebiliyoruz. Bu geçen sene bu şekilde olmadı. Geçen sene biraz daha farklı ilerledi. Aralık ayında artışlara başlamıştık ve Amerika'nın vergisi bile bu artışı engelleyemedi arkadaşlar. Artış geldi. Bildiğiniz gibi Nisan Mayıs'ta da düşüş geldi. Tam tersi oldu arkadaşlar. Fakat geçen seneden önceki senelere baktığımızda arkadaşlar genelde sene sonlarında düşüşler geldiğini ve Mart-Nisan aylarında artışlar geldiğini gözlemliyoruz.
Bu da arkadaşlar Amerika'nın dediğim gibi vergilendirmesi çok çok önemli. Bildiğiniz gibi en büyük borsalardan Coinbase borsasının merkezi Amerika'da. Merkezi Amerika'da olduğundan dolayı ve kurumsal yatırımcılarda da Coinbase'in çok ciddi bir kitlesi olduğundan dolayı Amerika'nın vergilendirmesinden insanlar nasıl kaçıyorlar? Sene sonu Aralık ayında kripto paralarını satıyorlar ve Mart gibi geri alım yapıyorlar. Bu geçen sene dediğim gibi böyle olmadı fakat bu sene de böyle olmayacağının bir garantisi yok arkadaşlar. Bunda özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Biden arkadaşlar Amerika'da kripto para alanında sermaye piyasalarında çok ciddi vergilendirme artışı yapacağını söylemiştim Mayıs ayında ve bu otomatikmen kripto paralara dezavantaj olarak yansımıştı. Bunu gerçekleştirdikleri anda arkadaşlar kripto paralarda tekrardan bir ikinci darbe daha gelebilir. Özellikle sene sonu geldiğinden dolayı yine temkinli olmayı elden bırakmıyoruz. Özellikle bu iki şeyi sizlere söylüyorum. MA değerinin aşağıya göstermesi bizler için birinci tehlike. Amerika'nın vergilendirmesi de bizler için şu anda ikinci tehlike şeklinde görünüyor. Bundan dolayı stopu kesinlikle koyun. Pozisyon kapatın şeklinde bir şey söylemiyorum sizlere. Fakat stopunuzu koyun. Stop olursanız da üzülmeyin. Daha da aşağılardan parçalı alımlar yaparak elinizdeki adeti artırmaya çalışın. Bu her zaman güzel bir stratejidir. Arkadaşlar şimdi isterseniz çekilişimizi de hemen sizlerle beraber gerçekleştirelim. 21. video çekiliş formumuz en değerli Web 3.0 altcoin videomuzda çekilişimiz olacağını söylemiştik. Hemen bu videomuzun bağlantısını yapıştırıyoruz arkadaşlar ve yorumların çekilmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi 2 asil üye, 2 de yedek üye seçilecek ve her kullanıcı bir kere sayılıyor arkadaşlar. Hak geçmemesi için bunun böyle olması gerekiyor. 1681 adet yorum tespit edildi. Aynı zamanda arkadaşlar yine bu videomuzun açıklama kısmında da video çekiliş formumuz olacak. Tek yapmanız gereken videoya yorum yapın, videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve formu doldurmayı unutmayın. Bu 4 etmeni gerçekleştirdiğinizde otomatikmen çekilişe katılmış oluyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoya yorum yazmayı ve formu doldurmayı dediğim gibi unutmayın. Hemen çekilişimizi başlatıyoruz ve arkadaşlarımıza bol şanslar diliyorum. Birinci asil talihlimizi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Birinci asil talihlimiz Alper Çelik oldu. Emeğinize sağlık demiş. Ben de sana teşekkür ediyorum Alper. İkinci asil talihlimiz de Tahsin Kaptan oldu. Emeğinize sağlık hocam demiş. Teşekkürler Tahsin. Yedek talihlilere geçiyorum hemen şimdi. Yedek talihlilerden birincisi Volkan Değer. Adamsın adam yazmış. Teşekkürler Volkan. İkinci yedek talihliye geçtiğim zaman da Oğuzhan Önal olduğunu görüyoruz. Her zaman ilk günkü gibi heyecanla izliyorlar arkadaşlarımız ve Expert Para ailesi gün geçtikçe de büyümeye devam ediyor. Abone sayımız artıyor gün geçtikçe ve ben de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu da beğenip yorum yapmayı ve formu doldurmayı unutmayın. Dediğim gibi bir sonraki çekilişte sizlere de çıkmayacağını hiçbir garantisi yok arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.